Yeni bir Adalet Pusulası'na hoş geldiniz sayın seyirciler. Bu programda tüketici hukukunu konuşuyoruz. Öncelikle Tüketiciler Birliği Genel Başkan Yardımcısı Sayın Avukat Hüseyin Sami Çaprak, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, öncelikle kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim. Kimdir Hüseyin Sami Çaprak?
Efendim ben Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum.
Hı hı.
7 seneden beri de İstanbul'da avukatlık yapmaktayım.
Hı hı.
Öğrencilik hayatımda Tüketiciler Birliği ile tanıştım, tüketici hukukuyla tanıştım.
Hı hı.
2006 yılından beri de tüketici hukukuyla ilgileniyorum. Bu tabii bizim bir gönüllü dernek faaliyetimiz, bir sivil toplum hareketimiz açıkçası.
Hı hı.
Bu yolla vatandaşları bilinçlendirmeye, bir şeyler öğretmeye, aslında bir aşı yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü başımıza bir şey gelmeden önlem almalarını istiyoruz. Aşı vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Serumcu değiliz ama serum yardım da yaparız ama ben buna aşı olarak bakıyorum. İnsanlara haklarını öğretmek, nerede nasıl hareket etmeleri gerektiğini göstermek, çok geç olmadan müdahale edebilmek için.
Hı hı. Evet. Şimdi şunu ben sormak istiyorum. Devre tatil sözleşmeleri var.
Evet.
Birçok noktada da problem çıkabiliyor. En sık karşılaşılan sorunlar nelerdir? Bu konudaki haklar nelerdir?
Şimdi devre tatili çok uzun zamandır vatandaşı meşgul eden, mağduriyete uğratan bir sektör.
Hı hı.
Tabii ki düzgün çalışan firmalar da vardır. Yani yok diyemeyiz, haklarını yiyemeyiz ama çok fazla mağduriyet için kullanıldı.
Hı hı.
Devre hayal satıldı insanlara.
Hı hı.
Nasıl satıldı? Olmayan bir yere, olmayan bir binayı yapma taahhütüyle insanlardan on binlerce paralar toplandı. Bir yılda 52 hafta var. Şimdi devre tatilde bir yıldan fazla süreli satarsınız, birden fazla gece konaklama taahhüt edersiniz ve bir veya birden fazla dönem için satarsınız vatandaşa bunu.
Hı hı.
Şartları bunlar. Konaklama hizmeti verirsiniz.
Hı hı.
Şimdi bir yılda 52 hafta var. Bir daireyi bir haftalık dönemlerden 52 kişiye satabilirsiniz.
Hı hı.
Yani 10 daire yapsanız 10 bin liradan 5 milyon 200 bin lira para kazanırsınız. Ve daha bina yapmadan başlıyorsunuz.
Hı hı.
Bu böyle bir sektördü. Vatandaş çok fazla mağdur edildi. İşte gezilere götürüldü. Gezide işte hamama sokuldu, yemek yedirildi. Hemen bir odaya konuldu vatandaş. Ondan sonra al bunu imzala. Ne bu?
Kaplıcaları, evet.
Evet. Şimdi vatandaş düşünüyor, diyor ki ya bana bunu 10 bin liraya satıyorlar. Ben yılda 2 bin lira tatile harcıyorum. 5 yıllık tatil param ve bu benim olacak. Bu mantıklı diyor. Ama bitmiyor bina.
Olmuyor öyle bir bina. Öyle bir tesis olmuyor maalesef. Vatandaş da bir hayal alıyor ve bu türlü aldatmacalarla kandırılan vatandaşlar daha oradan çıkar çıkmaz bizi arıyor. Diyor ki ben bir şey imzaladım. Bir saat önce ya da bir gün önce.
Hı hı.
Ne yapmalıyım? Yani böyle çok fazla mağduriyet vardı. Artık kanun bu işe el attı. Kanun koyucu bu işe bir el attı. Ne yaptı? Tüketici kanununda bununla alakalı güzel maddeler kondu. Önceden 7 gündü cayma hakkı. Biz de diğer şeylere gidiyorduk. 7 gün derken kapıdan satış, mesafeli satış, kampanyalı satış haklarıyla alakalı hükümlere gitmeye çalışıyorduk önceki kanunda.
Hı hı.
Şimdi direkt bu kanunda devre tatillere ilişkin bir ayrıntılı bir cayma hakkı ve hükümler getirildi. Artık vatandaş da nasıl başvuracağını, neler yapabileceğini öğrenmiş oldu. Ama tabii ki okumadığımız için kanunu şimdi anlatayım. Neler var kanunda? 14 günlük bir cayma hakkımız var. Artık vatandaş bu sözleşmeyi imzaladıktan sonra 14 gün içinde cayabilir.
Hı hı.
Peki bu 14 günde nasıl bir dalavere vardı? 14 gün öncesinin tarihini atıyordu firma. Siz de imzalıyordunuz.
Hı hı.
Zaten sözleşmeyi imzaladığınız gün cayma hakkınız bitmiş oluyordu. Şimdi diyor ki kanun, tarihi ve cayma hakkı konusunda bilgilendirildiğini vatandaş kendi el yazısıyla yazacak. Böyle bir güvence getirildi ve vatandaş böylece ne yapacak?
Hı
Kendi el yazısıyla yazacak, tarihini, cayma hakkı konusunda bilgilendirildiğini bilecek ve cayma hakkı dediğimiz şey burada telefonla olacak bir şey de değil. Çünkü vatandaşa bunu da söylüyorlar.
hı.
Akşam sen bizi ara, vazgeçersen biz seni çıkartırız sistemden, sıkıntı yok. Hemen iptal ederiz diyorlar. Sonra 15 gün geçiyor, vatandaş iptal ettiğini zannediyor. Diyorlar ki bize bir cayma bildirimi gelmedi, cayamazsınız artık. Ya tazminat keseriz sizden %2 ya da kalırsınız sistemde diye.
Hı
Vatandaş da korkusunu devam ediyor. Ancak böyle değil. Yazılılık esastır Türk hukukunda. Senetle ispat kuralı vardır. O yüzden sözleşmede yazan firmanın adresine, ona ulaşsın ulaşmasın, iadeli taahhütlü mektupla yönetmelikte ve kanunda belirtilen şekliyle bir cayma bildirimi vermiş, örnek vermiş kanun. Yönetmelikte de ekine eklemiş. Bunu göndereceğiz firmaya, cayma hakkımızı kullandığımızı söyleyeceğiz ve firmada sizden aldığı bir şeyler varsa bunları size iade edecek. Şimdi cayma hakkı bitti diyelim, 14 gün süre geçti. Ne yapabilirim? Sözleşmeden dönme hakkı var. Sözleşmeden dönme hakkında da en fazla sizden %2'ye kadar bir tazminat talep edebilir firma. En fazla %2.
hı.
Böyle bir imkan verdiler firmalar. Aslında hiç olmasa daha iyiydi ama burada tabii üreticileri de düşünmek lazım. Diyelim dolandırıcı bir firma değil, gerçekten düzgün iş yapan bir firma ama vatandaş caymak istedi. Bunda da %2 bir sözleşmeden, pardon, dönmek istedi sözleşmeden dönme tazminatı gibi %2 bir tazminat olacak. Bu devir veya teslim bu devre tatillerde 36 ayı geçemez.
Hı hı.
Bir kere bu da bir şart. Ve ruhsat almadan, yapı ruhsatı almadan satış da yapamazlar. Yani firma önce bir yapı ruhsatı alacak ve 36 ay içerisinde tamamlayabileceği bir yer olacak.
Hı hı. Hı hı.
O zaman satışa çıkacak. Ne dedi kanun? Dedi ki şimdi çok fazla mağduriyetler gelince bakanlıkça belirlenen büyüklükte olan firmalar, yani projeler ya tamamlama sigortası yaptıracak ya da teminat yatıracak. Bu büyüklük nedir? 30 konut. 30 konuttan fazla yapılıyorsa bir sitede ya da bir devre tatil merkezinde ya tamamlama sigortası yaptıracak firma ya da teminat yatıracak.
Hı hı.
Firmalar batabilir, ortadan kaybolabilir, kaçabilir. Çünkü çok fazla rastladık böyle şeylere. Burada devlet bir güvence getirdi. Bu güvence bedeli, yani teminat ve tamamlama sigortası vatandaşı kurtaran bir durum olacak açıkçası.
Hı hı. Evet. Peki bir de abonelik sözleşmeleri var. Tabii abonelik sözleşmeleri çok kapsamlı.
Evet. Evet.
Telefon aboneliğinden tutun, internet paketine, oradan tutun gazete aboneliğine, oradan çok daha farklı yayın portalları var.
Evet.
Onların aboneliği ve bunları birçoğunu da iptal ettirmek çok zor.
Çok zor maalesef.
Bu konuda fesih hakkı nedir? Haklarımız nelerdir?
Hı hı.
Ne gibi müracaatlar yapılabilir?
Şimdi abonelik sözleşmesi aslında en çok rastladığımız sözleşmelerden bir tanesi. O da neden? Çünkü hepimiz <clears throat> telefon kullanıyoruz, hepimiz televizyon izliyoruz, hepimiz ya alarm sistemi kullanıyoruz ya da bir gazeteye abone oluyoruz ya da bir yayın portalına abone oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat bu sistemden çıkarsam ne olur ya da ne olursa ne oluru, ne olursa tazminat öderim bilmiyoruz. Kanun abonelik sözleşmeleriyle alakalı bir belirgin bir şablon koydu.
Hı hı.
Dedi ki belirsiz süreli ise abonelik sözleşmesi veya bir yıldan fazla süreli ise firma vatandaştan herhangi bir bedel, cayma bedeli alamaz dedi.
Evet.
Burada vatandaşı korudu. Çünkü artık millet coşmuştu yani. 3 yıl abone olana şunu veriyorum işte. Ama 3 yıl abonelik öyle bir bağlayıcı bir abonelik ki vatandaşı orada tutuyorsunuz. Şeyi değiştiriyorsunuz. O şartları değiştiriyorsunuz.
Evet.
Aleyhe şartlar değiştiriyorsunuz. Kanun bunun önüne engel koydu. Dedi ki diyelim belirsiz süreli değil, bir yıl süreli. Cayma tazminatı alabilir yani.
Hı hı.
Çünkü yine şeyinden gidelim, yine tersinden gidelim.
Evet.
Ne diyor kanunda? Bir yıldan fazla süreli veya belirsiz süreli ise diyor cayma tazminatı alamaz. O zaman bir yıldan az süreli de alabilir manasına geliyor.
Hı hı.
Ama abonelik sözleşmesini sözleşme süreci içerisinde tüketici aleyhine değiştirirse firma, tüketici herhangi bir bedel almak ödemeksizin cayabiliyor.
Hı hı.
Bir de telefonlarda ve internet abonelikleriyle alakalı BTK'nın yani Bilgi Teknolojileri Kurumu'nun bir kurul kararı var. Orada da diyor ki vatandaş caymak istedi.
Hı
Bu yapılan indirim iadesini cayma tazminatıyla karıştırmayacağız bir kere.
Evet.
Bu bir şey değil. Ya bazı firmalar mesela bu indirimi geri alıyor, artı bir de diyor ki cayarsan 250 dolarını daha alırım ya da ne bileyim 500 liranı alırım diyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir bedel yok. Ama firma size bir bedel indirimi yaptıysa bu indirimi geri alabilir diyor. Onda da şöyle bir kıstas var. BTK'nın belirlediği kıstas. Diyelim yapılan indirim toplamı 100 lira olmuş çıkmak istediğiniz tarihe kadar. Kalan taksitinize bakıyor bir de. Kalan taksitiniz toplamda 50 lira. O zaman diyor ki sen bundan ancak kalan taksit alabilirsin. Yani tüketicinin lehine olan hangisi ise. Kalan taksit lehine ise kalan taksit. Yapılan indirim lehine ise yapılan indirimi alabilirsin. Diyelim birinci ayda çıkmak istedim. 10 lira bana indirim yapmıştı. Kalan taksite bakıyoruz. Kalan taksit 100 lira. Sadece sizden 10 lirayı alabilir.
Evet.
Böyle bir şey getirildi abonelik sözleşmelerinde. Güzellik yani tüketiciye aslında çok güzel bir uygulama oldu yani.
Evet.
Çünkü çok fazla karşılaştığımız, çok fazla cayma tazminatlarının ortada dolaştığı, işte firmayı iptal ediyorsunuz bir şeyi, size kutusu var, kutusunu almaya gelmiyor. Yani bu tür şeylerle çok fazla karşılaştık. Bunları alma yükümlülüğü firmalarda, vatandaş bunlarda herhangi bir kendi üzerlerinde sorumluluk almasına gerek yok.
Evet. Peki şimdi diyelim ki bir mağazaya girdik. Bir ürün beğendik.
Hı hı.
Etikette 100 lira yazıyor.
Evet.
Kasaya gittik 200 lira. Bu durumda kanun ne diyor?
Şimdi kanun bununla alakalı özel bir madde koymuş. Neden koymuş? Çünkü çok fazla yaşanılan bir mağduriyet.
Hı hı.
Yine tüketicinin mağduriyeti. Hep bu mağduriyetler kanuna katkı sağlamış aslında. Kanun çok güzel bir kanun. Kanuna baktığınızda hakikaten çoğu ülkeden ileride bir kanun. Ancak uygulanırlığı açısından tabii sıkıntılar var ama biraz hakem heyetleri kısmında değineceğim. Şimdi etiket fiyat yönetmeliği var ve kanunda da yeri var. Diyor ki etiket ve kasa fiyatı arasında farklılık varsa hangisi tüketicinin lehine ise o uygulanır. Diyelim etiket fiyatı 100 lira, kasaya geldiniz 200 lira. Etiket fiyatını uygulamak zorunda. Tüketicinin lehine olanı.
Evet.
Diyelim etiket fiyatı 200 lira, kasada 100 lira çıktı. Sistem 100 lira gösteriyor. O zaman 100 liraya uygulayacak.
Evet.
Burada hangisi tüketicinin lehine ise şeyi de bağlamak istememiş. Şimdi direkt etiket fiyatını uygularsın diye zorlasa tüketiciye belki orada daha pahalı. Belki sistemde bir indirime gidildi ama oraya yazılmadı. Böyle mağduriyetler çıkmasın diye hangisi tüketicinin lehine ise o uygulanır diye ibare koydular kanuna ve buna ilişkin de yönetmelik çıkardılar.
O da olabilir. Evet. Evet. Tabii kanunun verdiği haklar var. Merciler var. Tabii ilk sıralı bir şekilde kanun bazı mercilere müracaatı öngörmüş.
Hı hı.
Hakem heyetleri var.
Evet. Evet.
Hakem heyetleri kimlerden oluşur? Başvuru ücretli midir? Bu konuda Parasal sınırlar da var.
Evet.
İlçe hakem heyetleri, il hakem heyetleri, tüketici mahkemeleri.
Evet.
Bunlar konusundaki düzenlemeler nedir?
Şimdi hakem heyetleri her ilçede kaymakamlıklarda, il hakem heyetleri de Sanayi Ticaret İl Müdürlüklerinde bulunur.
Hı hı. Evet.
Ve ücretsiz başvuru yapılır buralara. Ve kanun bunlara başvuruyu belli parasal sınırlarda zorunlu tutmuş. Ne demiş? 2017 yılı için 2410 liraya kadar ilçe hakem heyetine başvuru zorunlu demiş.
Hı hı.
Yani tüketici ve karşımıza diyelim bir firma var. Yani karşı tarafta bir mesleki veya ticari amaçla yapacak bu işi. Yaşadığınız uyuşmazlıklarda 2410 liranın altına tüketici hakemi, ilçe tüketici hakem heyetine gideceksiniz.
Hı hı.
2410 ile 2400'de pardon 3610 arasına il hakem heyetine gideceksiniz. 3610'dan üzerine de tüketici mahkemelerine gideceksiniz ve tazminat talebiniz varsa illaki tüketici mahkemesine gideceksiniz. Orada bir parasal sınıra bakmayın. Bir tazminat talebi varsa, bakın şeyle karıştırmamak lazım.
Hı hı.
Uğradığınız zararın tazmini başka bir şey. Yani bir malın değişmesini isteme ya da bir bedeli oranında indirim isteme bir tüketici mahkemesine müracaat etmemiz gerekiyor.
Evet. Tazminat olursa nereye müracaat etmek gerekiyor? Evet.
Çünkü bu yargısal bir tartışmaya girmesi gereken bir konu. Şimdi hakem heyetleri evet ilanla icraya konu edilebilir kararları.
Hı hı.
Ama iptal de mümkün. 15 gün içerisinde tüketici mahkemesine gidip kararını iptal de ettirebilirsiniz. Hakem heyetleri bir başkandan ve 4 üyeden oluşur. Başkanını ya kaymakam ya da kaymakamın belirleyeceği memur, illerde vali veya valinin belirleyeceği memur, esnafsa şikayet edilen firma esnaf odasından bir üye, tacirse ticaret odasından bir üye olacak, barodan bir üye, belediyenin atayacağı bir memur, tüketici derneklerinden seçilen, o bölgede en çok üyeye sahip tüketici derneklerinden seçilen bir üye ve bir de raportör.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu konularda aslında uzman olanlar raportörler olacak. Raportör alımına gidiliyor zaten. Çünkü bayağı bir raportör alınacaktı. Hatta kanunda da yeri vardı bunun. Çünkü uzman olmaları lazım bu konuda. 6 ay içerisinde karar vermesi gerekiyor hakem heyetinin. 6 ay içerisinde karar veremeyecekse tüketicinin onayıyla bir 6 ay daha uzatabiliyor. Yani en fazla bir sene içerisinde karar vermek zorunda.
Hı hı.
Ve burada da vereceği kararda objektif olması lazım. Yani evet, tüketiciler genelde mağdur ediliyor ama objektif adalet için de müşteri her zaman haklıdır mantığıyla da gidilmez. Eğer bir haksızlık varsa burada firmayı da durduk yere ekonomisini bozmanın manası yok. O yüzden raportörler geldi bu kanunda. Dedi ki bu konuda uzman raportörler olacak. Konuyu haklı veya haksız yönleriyle tartışıp heyete sunacak.
Ve buradan buraya başvurularda tüketicilerimiz herhangi bir ücret ödemeyecekler.
Hı.
Ve vekaletle de başvursalar, avukatla da başvursalar bir vekalet ücreti çıkmıyor. Yani avukatların önceden bir böyle bir beklentisi vardı ve hakikaten de veriliyordu. Vekalet ücretine hükmediyorlardı. Sonra iptal edildi o hüküm. Artık avukatla da başvursanız vekalet ücreti de alamıyorsunuz.
Evet.
Kararda vekalet ücreti olmuyor. Ücretsiz başvuru, kesinlikle hiç kimseye bir para vermeyin ya da durduk yere bu dilekçeleri satan yerler var. 50 liraya 60 liraya bu dilekçeleri normal beyaz kağıdı satıyor size. Ücretsiz başvuru olan bir yere. Hiç kanmayacağız. Kendimiz de doldurabiliriz. Herhangi bir zorluğu yok. Gerekirse dernek sitelerine müracaat etsinler. Bütün tüketici derneklerin sitelerinde başvuru dilekçesi var.
Var, evet. Kart aidatları konusu var.
Evet.
Kart aidatlarının son durum nedir?
Yani işte şu anda mesela hakem heyetlerini kilitleyen bir durum. Neden? Bundan önce 300 bin, 400 bin en fazla başvuru vardı hakem heyetlerinde.
Hı hı.
Şu anda 5 milyon civarında. Buna sebebiyet veren de çok büyük.
Çok büyük bir rakam.
Buna sebebiyet veren de kredi kartı. Çünkü Türkiye'de 56 milyon kredi kartı var. Her birimizin 2-3'er 3'er tane olduğunu düşünürsek çok devasa bir rakam.
Evet.
56 milyon kredi kartı kullanıcısı var ve bu kredi kartı kullanıcıları da kredi kartı aidatlarını almak için hakem heyetlerine başvurdu. Neden? Miktarlar genelde hakem heyetleri sınırları içerisinde kaldı. Öyle olunca çok dehşet bir yığılma oldu. Hem tüketici mahkemelerinde hem tüketici hakem heyetlerinde. Şimdi yeni kanunda tüketici kredileri ve bu kredi kartı aidatları için düzenlemeler geldi. İşte kredi masraflarını da iade alabiliyorduk.
Hı hı.
Kredi kartı aidatlarında. Bence hala geri alınabilir ama kanunda şöyle bir hüküm geldi. Dedi ki artık her banka aidatsız bir kart çıkartmak zorundadır. Bu ne demek? Artık aidatlı da çıkartabilirsiniz demek. Önceden kanunda yeri yoktu kredi kartları aidatlarının. Şimdi aidatsız kart çıkartabilirsin diyerek yine mefhum muhaliften gelerek hareketle ne diyoruz? Artık aidatlı kart çıkartabilirler. Ancak bizce ve tüketici hakimleriyle devamlı irtibat halindeyiz. Onlar da diyorlar ki bu aidat hala hukuka aykırıdır.
Evet.
Peki zaten kanundan önceki döneme zaten dokunamazlar. Çünkü kanun ileriye dönük uygulanır.
İleriye dönük. Evet.
Geriye yürümez bu kanun. Bu kanun geriye yürümediği için 10 yıllık bir para alacağı da olduğu için zaman aşımı var. Yani 10 yıl öncesine gidebilirsiniz.
Ama bir de şöyle bir durum var. Siz diyorsunuz ki 56 milyon kredi kartı var.
Evet.
5 milyon dava açılmış. Demek ki dava açanların sayısı da çok az.
Evet az. Yani daha da azdı. Bu aslında hani bazı firmalar çıktı. İşte bu parayla dilekçe satan firmalar ama evet ama bir yönde de işe yaradı.
Bunlar işi ticarete döktüler. Evet.
Yani 5 milyon şikayete onlar biraz da sebep oldu yani. Onlar Teşvik etmiş oldu. Vatandaşı herkese arayıp aidatınızı geri alabilirsiniz deyince vatandaş bir anda uyandı. Aslında biz bunu 5 senedir 6 senedir zaten söylüyorduk. Ve ücretsiz dilekçemiz de var internet sitemizde.
Demek ki herkese ayrı ayrı aramak lazım.
Evet, maalesef öyleymiş. Yani biz hakkınızı alın diye zorlamamız lazımmış. Ya da hakkınızı almamız için bize para ödemeniz lazım dememiz gerekiyormuş. Bunu anladık. Aslında iyi de oldu. Yani hem hakem heyetleri bir harekete geçmiş oldu. Hızla yani biraz, evet, kanun değişmiş oldu.
Kanun da değişmiş oldu.
Uygulama fazla oldu. Millet hakem heyetiyle tanıştı. Aa, buraya artık hani buzdolabım bozulduğunda da gelebilirim. Ya da bir ikinci el bir eşya aldığımda bile gelebilirim öğrendi. Çünkü ikinci el eşyalarda bile artık tüketici hakkı var.
Hmm.
Yani bunu öğrenmiş oldu vatandaş. Bir yönden iyi oldu. Ama bir yönden de tabii parayla dilekçe almış oldular. O kötü oldu açıkçası.
Evet. Ya onun dışında elektrik faturalarında kayıp kaçak bedeli var.
Evet. Şimdi elektrik
Bu konuda haklarımız nelerdir?
kayıp kaçak bedeli aslında firmanın yükümlülüğünde ve sorumluluğunda olan bir bedel. Kayıp kaçak ne demek? Ya bir kayıp vardır. Yani bu hatlardan dolayı bir kayıp meydana geliyordur. Ya da bir kaçak kullanım vardır. Ya da bir kaçak yapıyordur. Yani bunların bedeli aslında alınan bedel. Peki bu bedeli kim oluşturuyor? Bütün tüketiciler oluşturuyor ya da belli bir kesimi oluşturuyor ülkenin. Şimdi siz bunu oluşturan, bu oluşan borcunu zamanında ödeyen, herhangi bir sıkıntı yaşamayan, kaçak elektrik kullanmayan vatandaşa yüklerseniz bu hukuki olmaz.
Hı hı.
Çünkü bu vatandaşın bir suçu yok. Şimdi bir hizmet alırken beklentimiz nedir? O hizmetin sağlıklı ve düzgün alınmasıdır.
Hı.
Buradaki eksiklikler sizi ilgilendirir mi? İlgilendirmez.
Tabii ki.
Çünkü kanun zaten demiş ki objektif yükümlülüğü neyse o hizmette bunu size sağlayacak.
Parasıyla satın alıyoruz.
Aynen öyle. Biz paramızı ödüyoruz. Bir hizmet alıyoruz. Bana kabloyu çeken sensin. Ben kabloyu sana uzatmadım. Sen bana uzattın bu kabloyu. Bu evime sen çektin onu. O başka memlekete ya da başka kaçak kullanan insanlara sen götürdün. Onlar hakkında dava açıyorsun. Onlardan belki para kazanıyorsun ama bu benim ücretimden düşmüyorsun. Oradan aldığın paraları.
Ha.
Devamlı tüketiciye bir yansıma var. Ne oldu? En sonunda artık bir tüketici hakem heyetine başvurdu. Haklı çıktı ve arkasından yine milyonlarca insan hakem heyetlerine başvurdu. <clears throat> Şimdi kanun çıkarttılar.
Evet.
Bu kanundan sonra tabii ki artık başvuru olamaz. Çünkü kanundan sonraki döneme ilişkin başvuru olamaz ama kanundan önceki döneme ait bir hukuksuzluk olduğu ortada. Kanunsuzluk olduğu ortada. Yine 10 yıl geriye dönük olarak kimse elektrik sağlayıcımız diyelim A firmasından alıyor. Sonra firma değişti, B firması oldu. Hangi firmalarsa bunlara başvuracağız ve bu paralarımızı iade isteyeceğiz.
Evet.
Hakem heyetlerinden ya da mahkemelerden de bu tür kararları almak mümkün geçmişe dönük.
Evet.
Ve temin çok detaylı konuşamadık. Kredi kartı ile alakalı düzeltiyorum. Kredi kartı değil, kredi çekerken tüketici krediler olabilir, farklı krediler olabilir, ticari kredilerde de birçok masraf kalemleri alındı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunlarla alakalı biraz daha detaylı paylaşabilir misiniz?
Şimdi kanun burada bu masraf kalemlerini belirleme yükümlülüğünü BDDK'ya verdi.
Hı hı.
Ama hiç içerisinde bir tüketici yok ya da bir tüketici örgütü temsilcisi yok. Kuzuyu kurda teslim etti. Dedi ki sen belirleyeceksin burada alınacak ücretleri. Tamam, bazı saçma ücretler vardı. İşte kasa açma ücreti, para sayma ücreti gibi ücretler vardı. Belki bunları iptal ettiler, bir bal çaldılar ama yani daha bir sürü hukuksuz alınan ücret var. İşte kredi kartı aidatları, kredi masrafları bunlardan birer tanesi.
Mesela bankamatiklerden alınan masraflar var.
Evet.
Ben kendim bir özel bankanın bir para transfer etmek istediğimde benden 20 lira masraf aldı.
Evet.
Bununla alakalı farklı masraflar da açılabilir mi?
Şimdi burada bu masrafları belirleyen BDDK bir sınır belirliyor. Şu sınırlar arasında diyor, şu ücreti alabilirsiniz. Ama bu ücreti bunlar belirliyor diye bu ücret yasal hale gelmez. Çünkü bu bir kurul. Söylediği kanun değil. Evet, buna yetkiyi veren kanun ama her dediğini kanun sayarsak bu kurumun yandık. Çünkü hiç tüketici lehine iş yapmıyor yani. Devamlı bankaları denetleme kurulu ama maalesef bankaların durumunu düzeltme kurumuna dönmüş yani. Devamlı onlara çalışıyor. İçerisinde biz istedik ki bir tüketici örgütlerinden bir temsilci olsun.
Evet.
Biz kendi aramızda toplanalım. Örgütler bir temsilci atasınlar.
Hı hı.
Bu BDDK'ya da böyle olsun, BTK'ya da böyle olsun. Neden? Çünkü tüketiciyle birebir iletişim halindeler. EPDK'ya da. Bunlar devamlı tüketiciyle iş yapan yerler, kurumlar, ancak hiç tüketici temsilcisi yok. Yani tamam, herkes bir tüketici ama tüketici mantığıyla düşünmek farklı bir şey. Yani hiç tüketici mantığıyla düşünmez, devamlı firmayı düşünürseniz olmaz. Burada ne oldu?
Evet.
İşte masraf kalemleri arttı. Yanlış şeyler yaptılar. Hatta 12 banka diye bir durum var şu anda devamlı dolaşan. O da nedir?
Evet, o konuda da biz sizden bilgi alalım.
<clears throat> Rekabet Kurumu 12 bankanın, 12 tane özel büyük bankanın, hatta devlet bankaları da var içinde, bir kartel oluşturduklarını ortaya çıkarttı. İşte bu serbest bırakırsanız, bu fiyatı onlara verirseniz olacağı bu. Ne yaptılar? Tüketici kredilerinde işte ya da ihtiyaç kredilerinde, bu bütün kredilerde yaptılar bunu da. Pazartesi üstad biz diyor ki sıfır işte %2'den gireceğiz, siz de öyle girin. İşte A bankasıyla konuştuk. B bankası da böyle girecek. Tamam, pazartesi böyle giriyoruz. Faizler de kartel oluşturdular.
Şimdi vatandaş diyelim serbest piyasa olsa, rekabet etseler birbirleriyle belki %1'i alacaktı krediyi. Ama bunlar rekabet etmeyip kartel oluşturdukları için, haksız rekabete yol açtıkları için arada faizler oldu %2.
Bu hangi dönemi kapsıyor krediler?
2007 ile 2011 arasını kapsıyor.
2007. Çok uzun bir dönem. 4 sene bir kartel oluşturulabilmesi gerçekten inanılmaz.
Evet. Evet. 4 sene boyunca yani bir tespit edilen bu. Belki daha öncesinde de vardı, belki daha sonra da oldu. Tespit edilebilen bu. Çünkü rekabet kurulu maillerine kadar inceleyebiliyor. Maillerden zaten çoğu böyle birbirleriyle konuşmuşlar yani. İşte cumartesi günü yaptığımız toplantıya göre diyor başka bir bankaya, bak pazartesi böyle başlayacağız diyor. Yani bu kadar aleni konuşuyorlar bu meseleyi. Ve o dönem mağduriyete uğrayan, bu 4 sene içerisinde kredi çeken herkes, rekabet kanununda bir şey var. Bu tüketici kanununa göre gitmeyecekler. Rekabet kanununa göre gidecekler. Uğradığı zararın 3 katına kadar tazminat alabilir. Burada da uğradığı zarar nedir? %1'den çekebilecekti faizi, %2'den mi çekti? Şimdi o kartele girmeyen bankaların faizlerine bakacaklar. Onlar kaçtan vermişler? O aradaki farkın diyelim sizden 15 bin lira faiz aldı. Ama 5 bin lira alması gerekiyordu. 3 katı nedir 5 bin liranın? O aradaki uğradığınız zarar 5 bin lira diyelim. 3 katı nedir?
Hı hı.
15 bin lira. Size 15 bin lira tazminat ödemek zorunda firmalar. Bunun için de tüketiciler ya da firmalar, firmaların da hakkı var. Çünkü onlar da onların çektiği kredilerde de bu durum ortaya çıktı.
Hı hı hı.
Bu 12 bankaya tamamına birden açabilirler ama tavsiye etmiyoruz tamamına. Yani müteselsilen sorumludur diyor kanun, rekabet kanunu. Hepsini sorumlu tutuyor. Ama hangi bankadan uğradıysanız oraya gidin çünkü hepsi cevap verecekler. Hepsi beyanda bulunacaklar.
Yargılamayı uzatacak.
Çok süre uzayacak. Ulaşacaksınız, ulaşamayacaksınız. O yüzden tek bankaya gitmek en doğrusu.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bilgilerinizi bizimle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, bir Adalet Pusulası'nın daha sonuna geldik. İyi günler diliyorum.